Zil, sefil, köpek!
Anneciğim masanın üstünde pasta vardı, gördün mü?
Ne bileyim ben be? Senin pastanın bekçisi miyim çilekli pastanın?
E, çilekli olduğunu söylemiş miydim?
E, genelde pastalar çilekli olur ya, onun için söyledim. Hah!
Aa.
Benim uyumam lazım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Pakete bir şey olmadı mı? Getir getir.
Aa!
Bir şey olmadı babacığım da yol boyunca söylemedin. Ne bu?
Yavrum görürsünüz akşam ne olduğunu anlarsınız.
Aa! Aslancığım bunların içinde ne var çok merak ettim.
Ya akşam olsun göstereceğim. Hadi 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 kuralım. Ne oldu?
Eyvah az kaldı.
Ya hadi hadi hadi.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.
Damat ezmesi. Neredesin? Kış uykusuna mı yattın?
Valide Hanım konuşmalarınız çok itici bir itham. Onu söylemek isterim yani. Kusura bakmayın.
Aslan!
Baba süpersin. Gülesim geliyor.
Damat, gerçekten layığını bulmuşsun. Penguen gibi olmuşsun.
Aslancığım o ne? Aa.
Rüst.
Rüst. Sabahtan akşama kadar sana mı bakacağız be?
E ne yapalım, bugünlük idare edeceğiz Valide Hanım. Başka yapacak bir şey yok. Aha da kapı. Kapı çalıyor bak.
Buyurun, buyurun, buyurun.
İyi akşamlar efendim, iyi akşamlar. İyi akşamlar.
Merhabalar, Aslan ben, memnun oldum. Ahsen'in babası.
<laughs> Ee, ben de Şinasi efendim. Çok memnun oldum tanıştığımıza. Efendim eşim Şaziye.
Memnun, memnun oldum.
Merhaba kızım Ahsen. Bahsettiğin gibi çok asil ve çok güzel ailen varmış.
Ee, o asalet benden geliyor tabii. <laughs> Asalet.
Memnun oldum efendim.
Teşekkür ederim Mülkiyet teyzeciğim. Ee, Lale, kardeşlerim.
Ay bizimkiler bu modern ve kibar aileyle tanışmak için resmen koştular. Bir otursak çok iyi olacak.
Aa, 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 kim bunlar ya?
Ay bu Juju. Ay, yani jülide kardeşim olur kendileri.
Ahsen'in misafirleri geldi, okul arkadaşı, ailece geldi. Anladın mı sana? Aa, o da bizim baldızımız. Erkek arkadaşı İngiliz lordlardan.
Ne?
Peter Jackson.
Ay ne saçmalıyorsun kız? <laughs> Gidik ayol.
Ayakta kaldınız. Ee, şöyle buyurun, yemek yiyelim. Buyurun. Buyurun hanımefendi, buyurun. Sen değil. Buyurun. Buyurun.
Ben üvey evlat.
Geç yavrum, geç çocuğum.
Vallahi bütün gücümü toplayıp sağa dalıyorum.
Ah ya, ops! Ne yaparsın oğlum? Bana dalar mısın? Beni döver misin abisi? Abisi beni döver misin? Ne yaparsın? Hırpalar mısın beni? Ne yaparsın ha?
Anam! Kız sen ne kadar güçlenmişsin ya.
He, güçlendim. He, ne yapacaksın Kubat'ım? Evlilik müşterek. Bugün sen rahatsızsın. Bugün senin yerine ben dövme işlemini gerçekleştiriyorum yani.
Ya iyi ki varsın. Ne kadar güzelsin, ne kadar tatlısın. Biricik karım benim, sağ ol ya.
O zaman vuruyorum, sıkı dur Kubat'ım.
He, vur.
Geliyor Osmanlı beşi.
Gelsin he. Ya kızım ne yapıyorsun ya? Bari biraz yavaş vur.
O zaman uçan dekmek de geliyor Kubat'ım.
Gelsin. Biricik karım benim, ne güzel vurdu ya.
Çok kuvvetlendim Kubat'ım ben.
Çok modern aileyizdir biz Şinasi Bey. Samimi söylüyorum bak. Yani bizzat kendim ben, benim çocuklarım şu anda Olympus'a gitseler yemin ediyorum kendim yolcu ederim. Gözümü dönüp bakmam bile o derece yani.
Atma, atma Cafer.
E, o zaman bize müsaade diyelim babacığım.
Boynunu kırarım senin.
Ahsen, muhteşem bir ailen var. Çok kibar ve sevgi dolu.
Teşekkür ederim Lale. Öyledirler.
Aslan Bey gördüm gördüm de sizin kadar genişini görmedim.
Ah, gömecek şimdi odamı.
Ay, kapat gözlerini Peter. E, Close your eyes Peter.
Efendim müsaade ederseniz çok özür dileyerek söylüyorum. Yemek sonrası soda niyetine bir müzik dinletisi sunmak istiyorum. Pardon.
Ne yapıyor bu? Davul mu çalacak?
Efendim kusura bakmazsanız bu benim kendi özel zevkim. Her yemekten sonra böyle bir dinleti yapmadan duramıyorum yani. Duramıyorum artık. El alışkanlığı ya.
Ay yok artık. Daha neler.
Ahsen, muhteşem bir babam var, dolu dolu.
Eh, ben biraz bahçeye çıkacağım. Yemek sonrası hep çıkarım da.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.